Lan adam girdi.
Merhaba arkadaşlar, ben Çıplak Kral'dan MiddletonRL.
Adam inanmış.
Hunger Games'imizin yedinci bölümünden herkese merhabalar. Son saniyede girdim, yirmi dörde yirmi dört olmasına rağmen. İşte ben ooo ve inandığıma değdi. Pantolonum hariç full zırhım ve iki tane de altın elmam var.
Yanında Tembel sonradan Bilgehan var.
Evet. Tek başıma video çekmiyorum.
Yalnız adam yalnız. Ne?
Kanka kaleye koşar mısın?
Bana ne, biz yine ayrılalım.
Tamam, küstüm seninle. Bilgehan.
Bu. Ha?
Abi çok saçma yerlere koşma, sonra öldük diyorsun.
Sen ölüyorsun lan, ben mi?
Ben ölüyorum.
Tarram. <laughs>
Ulan ben vuruyorum, sen alıyorsun. Bilgehan.
Yani şimdi bu işler ben.
Yani şimdi arkadaşlar bütün videoları izleyin yani. Kimin haklı olduğunu görürsünüz. Her şeyi ben veriyorum Bilgehan'a.
Ben şimdi başka bir şey.
Diamond, çocuğa diamondları ben yapıyorum yani.
Çocuk dediğim var ya, senden büyük.
Nereye büyük lan, aynı yaştayız.
Doğum tarihin kaç lan?
sekiz Nisan.
on altı Ocak.
He tamam, anladım zaten, anlamıştım. <laughs>
Ya bende item yok ya, saygılar.
Saygılar diyorsun da ben sana kılıç vereceğim gelsen.
Ben geliyorum.
Tamam gel işte. Ben aldım ama bütün sandık.
Orbayla bundan sonra benim her Hunger Games videomda Orbayla olacak.
Benim de. Normalde tek başıma video çekmeye çalışıyorum. Hiç şey olmuyor. Yani düzgün olmuyor. Ama Bilgehan olduğu zaman.
Tabii ki cenabet şans.
Abi sen gel ama hiçbir sandık boşaltamayacaksın.
Geldim geldim, aşağıdayım.
Oo. Abi sana acayip zırh çıktı ha, gel gel.
Atla.
Pantolonun hiçbir hiçbir şeyin mi yok?
Hı hı.
Atladım. Le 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 le. Al. Bir tane altın elma. Üç tane elma. Bu. Al bunları da. Al bunu da. Al bunu da. Al bunu da. Al bunu da.
Oğlum al bunu da, dişin aynen Maluda gibi lan.
Al bunu da. <laughs> Malı da.
Aa boğulacağım. Aa canım gidiyor. Oh ölecektim lan susuzluk.
İyi zırh verdim değil mi sana?
Tabii ki.
Ama benim elimde taş kılıç var. Abi.
Boost yapıyorum.
Elin boş git. Vurma öyle, vurma.
Aha adam geliyor. Dalsa kalırız bence.
İşte kaçtı zaten. Aha aha bize dalacak. Uf. Hayır.
Uf kaç kaç kaç.
Abi ne kaçacağım ya?
Dur karşı kıyıya gelmelerini bekle.
Aha benim üç canım kaldı. Dur altın elma yemem lazım. Çekil çekil. Gel gel gel.
Onların karşı kıyıya gelmelerini bekle.
Gel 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 gel. Kaçıyla.
Golden Apple yedim. Gel gel.
Etrafından dolaşacağım.
Beni koruyabilir misin? Acil.
Gel gel çabuk yanıma gel.
Dur yo yo yo.
Arkandayım.
Tamam tamam. Kapıya bakıyorlar.
Tamam. Abi beni yanıma gel, öleceksin.
Sen neredesin?
Arkandayım.
Ha, arkandasın. Ha.
Hı. Adamın teki yukarı çıkmadı. Şurada şurada. Buradalar, gel gel.
Abi kuzenim geldi ya. Öl, al al al. Tersten çevireyim mi?
Bak. Çevirme. Oha nasıl vuramadık ya.
Bu ben.
Bana bir kere vursana.
Sen, ben senin önündeyim.
Abi nasıl ben senin önündesin?
Dur vurayım.
Ben sana o kadar çok uzağım ki.
Sen benim önümdesin şu an. Oha, önümüze adam çıkacak.
Aa çıktı çıktı zaten. Öl be. Öldü.
Kaç kaç.
Em Emir'i kovalıyorum şu an.
Oha, birini patlattım.
Kaç kaç. Bekle, yardımına geliyorum.
Birini patlattım lan.
Abi bir sürü kişi geldi sana, çabuk. Arkanda adam var.
Gelip arkadan alsana bunu.
Heh, hayır heh, öyle yapacağım. Gel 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 öyle. Ve pompili Show.
Al şunu.
Gelsene lan. Abi yardım. Help me. Arkadan adam geliyor. Dur dur bana vurma. Öyle artık Emir ya. Abi kılıcım bitecek neredeyse.
Ne oldu lan?
Uf, abi bir kere vursana bana.
Önümden çık, sana çakmayayım.
Abi önümde değilsin ki, arkamdasın şu an.
Ben yani önündeyim şu an.
Aha.
Öl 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 öl.
Öl vallahi öl artık yani.
Adam ölümsüzlük hack nokta exe indirmiş ya.
Aha. Öldü.
Patla patla.
Çekil. Öldü.
Üf be.
Olilililil.
Yeter yani.
Harbi yeter yani.
Gel şunu da alalım. Atma.
Sana gel altın ayakkabı falan vereceğiz. Gel geri gel. Geri gel.
Dur şunları giyineyim de.
Çıktım ben kıyıya.
Ben de.
Tam dur. Tersten çeviriyorum.
Çevir abi.
Aa, roket diye bir tane adam gelmiş bana vuruyor. Uçurdum adamı, uçurdum.
Arkandan dalacaksın ama.
Dalarsa dalsın lan. B- Bilgehan gelsene bir.
Ben bunu öldürelim gel.
Yok abi ben şuradan tahtalardan gideceğim. Abi öldürür bak seni.
Lütfen abi gelir misin?
Kimi öldürüyor abi? Al şunu abi. Ben Golden Apple yiyeceğim.
Alacağım da. Heh, aldım. Bayağı e, chain chestplate falan çıktı. Gel gel şurada bir giyinelim öyle gidelim gel.
Benim giyinmeme gerek. Oha, adam gemiden attı.
Abi benim bir zırhlarıma bir bakar mısın?
Fuck the system.
Öldü mü?
Patlattım, patlattım.
Heh. Bilgehan gemide bir kal. Belki oğlum hiç gemideki aa gemideki eşyaları almamışlar.
Dur şuraya bakayım.
Vallahi iron çıktı gemiden.
Abi bana şey yapsan ya.
Gel gel sana acayip zırh atacağım gel.
Hı? Evet, please.
Bana bir baksana bir üzerim hariç her yerim iron.
You. Arkana, arkana bak.
Gel gel kıyıya gel.
Dur belki şuradakini almamışlar, dibindekini.
Aldım aldım.
Dipteki yani şu geminin en almışlar.
He diptekini almadım. Hadi gel.
Kılıç var mı fazla?
Var var gel. Aa taş kılıç yok ama.
Evet.
Nor
Tamam tamam.
Al.
Sık bakalım.
Al.
Onun aynı.
Ee, başka neyin yok ki? Bunlar var abi. Kılıç atayım mı normal?
Evet evet lütfen.
Yiyeceğin var mı?
Hı hı.
Al al sen.
Hı.
Abi benim inventory doldu.
Hı hı. Bir yere çakmak taşı bulsak. Aa, ileride adam var.
Biliyorum işte. Ona gideceğim.
Olta var bende.
Gel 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 çabuk çabuk gel. Bana at bana.
Hı hı.
Ortada kalmayayım da. At. Olta at.
O balık tuttum lan.
Tutarsın abi, bana olta at. Hah. Oha nasıl vuramıyorum? Abi nasıl bir lagdır bu ya? Abi arkalı önüne attınız bana oltaları. Öldürdüm. Ve iron çıkarsa verirsin kanka. Ama her şeyi aldım galiba.
Aldın aldın. Çakmak taşı.
Iron çıkmadı bir türlü ya.
Çakmak taşı var mı?
Yok. Gel şuraya atalım abi, kim gelecek? Bir nefes al geri at.
Hmm, kim kasacak? Zaten ikimiz kaldık.
İkimiz mi kaldık?
Hı hı.
Tamam akşama kadar bekleyelim mi?
Yine laf.
Beklemeyelim lan, bir tane daha video çekeriz.
Hı hı.
Hemen ardından.
Hadi gel gidip ortada kapışalım.
Hadi gel. Şşş.
Hı.
Gel orta. He.
Abi bir tane iron yok ya.
Sen neredesin? Hı.
Arkandayım.
Sen gelme.
Ya yapma bilmiyorum.
Atı.
Abi zaman kaybı, videoyu ben atacağım. Kapıyı da açık bırakıp gitmişler ya. Altıncı bölüm nasıldı ama milleti şey yaptık.
Hı, iki saat trolledik falan.
He. Ama o zaman şimdi böyle yapmayalım abi. İbnelik oluyor.
Hı. Ama sen alırsın büyük bir ihtimal.
Abi önemli değil ya.
Senin zırhın. Aha ortaya geldik. Abi eşit bir dövüş olsun. Zırh- Zırhlar falan.
Nasıl eşit bir dövüş?
Full leather giyineceğiz.
Abi bana ne ya? Yapma.
Ben full leather oldum.
Sen bilirsin.
Abi adil dövüş ya.
Hadi bak ben de tahta kılıçla dalacağım.
Ha tamam. üç. Dal.
Başla. Ben öldürdüm.
Hmm.
Hadi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar.